Merhaba kıymetli dostlar. Efendim, tarihin şeref levhalarından biri üzerinde durmak istiyorum. Bu şeref levhası bize aittir. Bu millete aittir. ÇANAKKALE. ÇANAKKALE Zaferi. Bundan yüz altı yıl önce bu zafer elde edilmiş, hepsini, bu zaferi elde eden bütün şehitlerimizi rahmetle, minnetle anıyoruz. Allah hepsine rahmet eylesin. Makamlarını âli eylesin, yüksek eylesin. Her birini sevgili peygamberimize komşu eylesin. Bizi de onlara komşu eylesin inşallah. Ben biraz Çanakkale'den bahsedeceğim bugün. Bu bir vefa borcudur, değil mi? ÇANAKKALE nedir? ÇANAKKALE nasıl bir yerdir? ÇANAKKALE Savaşı'nın hedefi, gayesi nedir? Şöyle kısa kısa başlıklar sunmaya çalışacağım. Tabii Çanakkale'yi anlatırken zaman zaman merhum milli şairimiz Akif'i de devreye koyacağım. ÇANAKKALE namusu çiğnetmeme savaşıdır. Akif'imiz diyor ya, Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Evet. iki yüz elli bin şehit. Bu resmisi. Namusuma dokunamazsın. Namusumu çiğneyemezsin. Namusumu kirletemezsin deyip göğüslerini siper ettiler. Güneş gibi battılar. ÇANAKKALE, İslam'ı kuşatan demir çemberi kırma savaşıdır. Evet. Şer güçler, Batılılar, Haçlılar bütün güçlerini, kuvvetlerini bir araya getirdiler. Çember gibi sardılar etrafımızı.
Ve o çemberin içerisinde bu aziz milleti, bu necip milleti boğmak istediler. Yok etmek istediler. Çanakkale işte bu İslam'ı kuşatan, İslam'a büyük hizmetler etmiş, sunmuş olan bu necip milleti yok etmek isteyen Haçlıları, Haçlıların o demir çemberini, güçlerini kırma savaşıdır, paramparça etme savaşıdır. Ve öyle de olmuştur. <clears throat> Çanakkale bu aziz milletin iman gücünün görüldüğü yerdir. Çanakkale vatan için, mukaddesat için gerektiğinde bir milletin bir araya gelip başta canları olmak üzere her şeylerini feda edebileceklerini gösterdikleri yerin adıdır. Evet, gerektiğinde bu millet her şeyini feda edebilir. Çanakkale düşmanın umutlarının suya düşüp gömüldüğü ve bu aziz, bu necip milletin geleceğe ümit ve güvenle bakmaya başladığı yerin adıdır. Çanakkale, dünyada eşi olmayan, benzeri olmayan bir tarihin yazıldığı yerdir. Çanakkale, Allah'ın yardımının indiğinin apaçık görüldüğü yerin adıdır. İngiliz komutan Hamilton şöyle itiraf ediyor. Çanakkale geçilmez. Çünkü Türklerin atacak barutu bile yoktu. Hal böyleyken biz orada Çanakkale'de gökten inen güçleri gördük diyor. İşte bu. Efendim, gören görür. Görenedir görene. Görmek lazım. Evet. Çanakkale milletçe aynı hedefe koştuğumuz yerdir.
Hedef bir, istikamet bir. İstiklal, istikbal, aynı yön, aynı duygu, aynı düşüncelerle hareket ettiğimiz yerdir. Demek ki milletçe hemfikir olup aynı istikamette koştuğumuz zaman aşılamayacak engel yoktur. Evet. Buna ihtiyaç var her zaman. Çanakkale iki yüz elli bin güneşin battığı yerdir. Akif'imiz ne güzel, ne güzel dile getiriyor. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna yara ne güneşler batıyor. Evet. İstikbal uğruna, istiklal uğruna, din, devlet uğruna, namus, mukaddesat uğruna iki yüz elli bin güneş gibi pırıl pırıl bir gençlik, bir nesil orada şehadet, şehadet şerbetini içiyor. Bir güneş gibi gurub ediyor. Allah hepsine rahmet eylesin. Bizi ve neslimizde onlara layık, onların yolunda giden bahtiyarlardan eylesin efendim. Çanakkale bizi ve mukaddes değerlerimizi yok etmek isteyen zalimlere, düşmanlara, haçlılara karşı Çanakkale geçilmez sözünün tarihe mal olduğu yerin adıdır. Evet, geçemediler. O gün geçemediler de bugün değişik yollarla o gün yapamadıklarını bugün değişik yollarla, hilelerle, sinsi planlarıyla gerçekleştirmeye çalışıyorlar. Haçlı zihniyeti, Haçlı ordusu. Müteyakkız olmak gerekiyor, uyanık olmak gerekiyor. Efendim Çanakkale insanlığın, bütün insanlığın ibret alacağı şeref tablolarıyla dolu bir mekanın adıdır. Neler yaşandı? O Mehmetçiğimiz, o ecdadımız savaşta bile nasıl merhametliydi, nasıl insaflıydı? Her biri birer şeref tablosudur. İyi incelenmesi lazım.
Çanakkale, hilalin yerinde haçı görmek isteyenlerin kahrolduğu yerin adıdır. Çanakkale, bizi yok etme, yok etmek isteyen bir düşman vardı. Silmek, kökümüzü kazımak isteyen bir düşman vardı. Bütün ümitlerinin, umutlarının bittiği ve diriliş tohumlarının atıldığı yerin adıdır Çanakkale. Evet kıymetli dostlar. Daha devam edeceğim. İnşallah bu birinci bölüm. Rabbim her birine rahmet eylesin. Bizi yollarından ayırmasın. Tekrar görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.